Hi, I'm Mila, and my magic pet Morphle can morph into anything I want.
Arr, ganimetin nerede söyle hadi korsan Morphle.
Morphle söylemez Korsan Mila.
<laughs> Korsancılık çok eğlenceli. Gerçek korsanlarla tanışmak için belki zaman kardeşinden bizi zamanda geriye götürmesini isteyebiliriz.
Aksiyon adam da korsanlarla tanışacak.
Zaman kardeşi, lütfen bizi korsanlar devrine geri götür. Aa, aa, ay. Vay canına, şu korsan ganimetine bak Morphle.
Mavi şapkalı kaptan. Gemiye kaçak binenler var.
Aa, sarı sakal. Ganimetimizi çalmayı deniyorlar. Buna hiç şüphe yok. Hayır, doğru değil. Şunları kilitle.
Hı? Korkunç. Korsanlar gitti mi?
Ah, galiba Morphle. Çabuk ol. Anahtara uzanıp bizi buradan çıkarmak için uzun kollara dönüş.
Morphle anahtarı düşürdü.
Aa.
Özür dilerim.
Aa, parmaklıkların arasından kolayca geçmek için bir fareye dönüş o zaman. Aa, İşte bu. Hadi gidelim.
Aksiyon adam gitmiş.
Hmm. İşte oradalar. O kötü korsanlar aksiyon adamı çalmış olmalılar.
Olamaz.
Merak etme, onları geri alacağız.
Morphle aksiyon adamsız çok korkuyor.
Hmm. Bu özel bir korsan kolyesi. Takan kişiyi cesur bir kişi yapıyor.
Ha?
Bir sürat teknesine dönüş ki o korsanları çabucak yakalayabilelim.
Ha?
<laughs> Bak, ayak izleri. Onları takip edersek korsanları bulup aksiyon adamı da kurtarabiliriz.
Morphle artık korkmuyor. Morphle cesur kolyesi taktı.
<laughs> Çok doğru. Olamaz. Ayak izleri burada bitiyor ama. Korsanlar bu osmalardan tırmanmış olmalı.
Oo.
Ay, bunlar çok kaygan.
Ah!
Morphle, bizi tepeye uçurmak için bir ejderhaya dönüş hadi. Ha?
Ba ba bak bak. Bu korsan kız. Ve yanında da koca bir ejderha var.
Ganimetimizi alamazsın.
Gidin buradan. Oh, oh, İmdat!
Aa! Aa, imdat! Morphle, onları kurtarmak zorundayız. Aa, aa. Lütfen canımızı yakma şekil değiştiren ejderha. Seni vahşi ganimet hırsızı korsan. Ha? Bu benim sihirli hayvanım Morphle ve vahşi ganimet hırsızı korsan sensin. Hayır sensin. Biz sadece korsancılık oynuyoruz. Hiç de vahşi değiliz. Daha önce tanıştık mı? Hiç sanmıyorum. Ben Mila. Ben de mavi şapkalı kaptan ve bu da ilk dostum Sarı Sakal. Bizler kayıp ganimet korsanlarıyız.
Kaybolan ganimetleri bulup sahiplerine geri veririz.
Bunun kime ait olduğunu bulmaya çalışıyorduk.
Bana, bana aksiyon adam ganimeti.
Peki kim korsancılık oynamak ister?
Ben, ben, ben!
Ben. Ben.